Futbolcu olmak isteyen her çocuğun hayalidir tuttuğu takımın formasını giymek. Ama işte herkese de nasip olmaz öyle çocukken tuttuğu, gönül verdiği, maçlarını izlerken heyecanlandığı takımın formasını giymek. Bunun için önce o çocuğun zorlu yollardan geçip futbolcu olmayı başarabilmesi, sonrasında ise tuttuğu takımın formasını giyebilecek kadar iyi futbolcu olabilmesi gerekir. Hepsinden sonra da o tuttuğu takımın onu istemesi gerekiyor tabi. İşte bunların hepsini bir araya getirebilmiş bir futbolcuyu anlatacağız size bu videoda. Adı İsak Vural. Fenerbahçe'nin 15 yaşındaki bu yeni transferinin nasıl bir futbolcu olduğunu ve yolunun gönül verdiği Fenerbahçe ile nasıl kesiştiğini sizler için hazırladık. Gelin vakit kaybetmeden hep birlikte bir göz atalım. İsak Vural 28 Mayıs 2006'da Norveçli bir anne ve Türk bir babanın ilk çocuğu olarak İsveç'in başkenti Stockholm'de dünyaya gözlerini açtı. İsak'ın hem annesi hem babası hem de anneannesi eski bir futbolcu. Böyle bir ailede İsak'ın futbola ilgi duymaması zaten sürpriz olurdu. Tabi futbola ilgi duymasının ötesinde İsak çok da yetenekli bir çocuk. Henüz çocuk diyebileceğimiz yaşta çok büyük kulüpleri peşine takmış bir isim. Peki neden o büyük kulüplere gitmedi de Fenerbahçe'ye geldi? O zaman diyecek olursanız konu tamamen Fenerbahçe'ye gönül vermiş olması ile ilgili. Babası Cüneyt Vural'ı Fenerbahçe taraftarı olarak tanımlamak biraz eksik olur. O tam bir Fenerbahçe aşığı. Kendisinin eski bir futbolcu olduğunu söylemiştik. Formasını terlettiği kulüplerden biri de AIK Stockholm. 2002'de Fenerbahçe UEFA Kupası 1. tur karşılaşmasında AIK Stockholm ile eşleştiğinde Cüneyt Vural maçı zamanında formasını giydiği İsveç ekibinin tarafında değil de gönül verdiği Fenerbahçe tribünlerinde izlemişti. İşte bu Fenerbahçe sevgisini oğluna da aşıladığı için İsak yeşil sahalardan çok önce sarı lacivertli formayı sırtına geçirmişti zaten. Şimdi gelelim futbola başlama hikayesine ama zaten başta da söylediğimiz gibi onun futbolcu olması değil olmaması sürpriz olurdu. Anne baba futbolcu, üstüne anneanne futbolcu. Hepsi sıkı bir taraftar ve futbol izleyicisi. Yani zaten İsak futbolun içinde doğmuş bir çocuk. Bunun yanında çok da yetenekli olduğunu söylemiştik. Yeteneği hemen fark edilen İsak çok küçük yaşlarda futbola St. Kutat FC takımında başladı. Burada oynadığı futbolla İsveç'in köklü takımlarından Hammarby'nin dikkatini çeken İsak buraya geçiyor ve burada futbol olarak gelişmeye devam ediyor. İsak atletizmi, fiziği ve en önemlisi top hakimiyetiyle yaşıtlarına göre çok öndeydi. Yeteneğiyle birçok Avrupa kulübünün radarına girmişti. Özellikle Barcelona genç futbolcuyu transfer etmekte kararlıydı. 2016 yılında Katalan ekibi ailesinin de onayını alarak 13 yaşındayken futbolcuyu kadrosuna kattı fakat ilerleyen süreçte transfer gerçekleşemedi. Çünkü ailesinin onayını almak yetmiyordu. UEFA kuralları gereği yabancı bir ülkeye transfer olan 18 yaşından küçük çocukların ailelerinde transfer olunan ülkeye getirilmesi gerekiyor. Aile için oturma ve çalışma izinlerinin ayarlanması gerekiyordu. Katalanlar İsak için her şartı zorlamaya hazırdı. Hatta ceza almayı bile göze aldılar. Fakat Barcelona bir türlü oturma ve çalışma izinlerini ayarlayamadı ve İsak'ın transferi gerçekleşemedi. Böylece İsak Vural Barcelona'nın ellerinden kayıp gitti. Barcelona bu transfer için 2020 yılında bir de idari para cezası aldı.
İsak Vural'ın Barcelona'ya transferinin gerçekleşmemesi üzerine yeniden İsveç'e döndü. Genç yeteneği tek takip eden kulüp Barcelona değildi tabii ki. Portekiz'in iki dev kulübü Benfica ve Sporting Lisbon'da futbolcuyu kendi altyapılarına kazandırmak istiyordu. UEFA'daki dosyayı en ince ayrıntısına kadar inceleyen Benfica sonunda İsak'ın ailesiyle temasa geçti. Ailenin onayını alan Portekiz ekibi UEFA'nın tüm şartlarını yerine getirerek futbolcuyu kulübe kazandırmış oldu. Benfica altyapısında tam 4 yıl top koşturdu İsak. Benfica'nın politikasını biliyoruz. Yetenekli futbolcuları genç yaşta bulup düşük ücretle takıma kazandırmak ve ardından yüksek bir bonservis bedeliyle satmak. İsak için de kulüpte öngörülen senaryo buydu. İsak Benfica'da gelişimini sürdürdü. Fizik olarak zaten yaşıtlarına göre iyi durumdayken daha iyi noktaya geldi. Portekiz basını onun için fantastik futbolcu diyordu. Gelelim İsak Vural'ın Fenerbahçe'ye transfer öyküsüne. İsak'ın Benfica'dan beklentisi genç yaşına rağmen A takıma alınmaktı. Fakat bu isteği gerçekleşmedi. Fenerbahçe futbolcuyu yakından takip ediyordu. Benfica ve İsak'ın ailesiyle aylarca görüşmeleri sürdürdü Sarı Lacivertli ekip ve sonunda süreci olumlu sonuçlandırmayı başardı. Benfica futbolcuyu Fenerbahçe'ye kaptırmak istemiyordu. Şartları son ana kadar zorladılar. Hatta Benfica Başkanı Rui Costa İsak Vural'ı bu kararından vazgeçirmek için İstanbul seyahati öncesi havalimanına kadar geldi. Burada İsak'la bir konuşma yapan Costa, ben de senin bölgende görev alan bir oyuncuydum. Taleplerini anlıyorum ve istediğin noktaya geleceğine söz veriyorum dedi. Ancak yetenekli oyuncu kararını vermişti. Çocukluk hayalimdi dediği Fenerbahçe'nin formasını giyecekti artık. Henüz 15 yaşında olan İsak Fenerbahçe'yi seçerken bunun nedenini herkes 30 yaşından sonra Fenerbahçe'ye gidiyor. Ben kulübüme daha erken gidip hizmet etmek istiyorum. Eğer ayrılacaksam da Fenerbahçe'ye para kazandırarak gitmek benim için en doğrusu sözleriyle açıkladı. Fenerbahçe'ye nice büyük dünya çapında yıldızlar geldi. Geldiklerinde tüm futbol camiasında yankı uyandıran transferlerdi. Şimdi saymaya kalksak izlemek istemeyeceğiniz kadar uzun bir video olur. Birçoğu da ülkemizde iyi performans gösterdi ve Fenerbahçe taraftarının kalbinde iyi izler bıraktı. Fenerbahçe ise bu kez geçmişinde kariyerli değil de Fenerbahçe'de kariyer yapacak bir ismi transfer etti. Umarız İsak için her şey yoluna gider ve kulübüne ve Türk futboluna iyi hizmetler eder. Ve kendinden sonra gelecek nesillere iyi birer örnek olur. İsak'ın hikayesi burada bitti. Biz yeni hikayelerle ve yeni konularla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.